Güneş sistemini oluşturan gök cisimlerinin hiçbirinde yaşamın temel kaynağı olan su bulunmaz. Oysaki yeryüzünün dörtte üçünü su oluşturuyor. Bizler suyun varlığına o kadar alışığız ki kimi zaman yararının bilincinde bile değiliz. Şimdi sizleri bin dokuz yüz kırk üç yılında Ankara'nın ilk menbaası olarak kurulan bir tesise götürüyoruz. Babadan aldığı mucizevi mirası bugünlere taşıyan Mehmet Bey'le yaptığımız sohbetimizi izliyoruz. Sevgili izleyiciler, Ankara'da evveli çok eskiye dayanan bir su firmasındayız. Yanımızda da bu işletmenin sahibi Sayın Mehmet Pınarcı Beyefendi bulunuyor. Nasılsınız Mehmet Bey?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Çok sağ olun. Mehmet Bey, sizi tanıyarak başlayalım sohbetimize, ardından devam edelim.
Ee, ben e, Mehmet Pınarcı. Ee, üç kuşaktır bu işle uğraşıyoruz. Ee, dedem, babam, şu anda da ben bu işin başındayım. Ee, işletmemiz bin dokuz yüz kırk üç yılında faaliyete geçmiş. Ee, büyük babam bin dokuz yüz altmışlı yıllarda burada su bayisi olarak işe başlamış. Sonradan satın almış. Bugün de e, biz halen işletiyoruz. E, tamamen doğal kaynak suyu, sondajla çıkmıyor, kendiliğinden yüzeye çıkan, mevsimsel olarak değişikliğe uğrayan bir suyumuz vardır. Andezit e, toprak yapısından, kayaçlardan çıktığı için içimi yumuşaktır. Mineral yönden oldukça zengindir. E, içimi, çayı çok güzel olur.
E, su bizim hayatımız için, hayatımızı devam ettirmemiz için oldukça önemli bir madde. E, peki suyun doğal kaynaktan olmasının ne gibi bir yararı var?
Şimdi e, suyun doğal olmasının güzelliği şurada. E, mevsimsel olarak iklim e, koşullarına göre suyun da içindeki mineral değerler değişiyor. Hani doktorlar diyor ya üç ayda bir suyunuzu değiştirin diye. E, suyu değiştirmekten çok doğal kaynak suyu içerlerse zaten doğa o suyu e, mevsimsel olarak değiştiriyor. Zaten bizim de e, müşterilerimize anlatamadığımız en büyük sorun bu. Diyorlar ki ya bu suyun tadı bazen güzel, bazen tadı değişiyor. İşte bu değişmesinin sebebi içindeki minerallerin sürekli olarak değişmesi. Yani bu yağışlardan etkilenmesiyle oluşan bir e, durum.